Arkadaşlar Mortis'i yedi yüz kupa yapmam, yedi, Mortis'i yedi, arkadaşlar Mortis'i yedi yüz iki kupa yapmamı beklemiyordunuz değil mi? Mortis'i yedi yüz iki kupa yaptım arkadaşlar. Evet, o zaman size hemen size hemen şu zafer maçlarımı göstereyim. Evet, buradan başlıyoruz. <clears throat> Mitimiz çok iyiydi burada. Burada hemen kendimi izleyeyim. yedi yüz iki kupa Mortis yaptım. yedi yüz iki kupa Mortis yaptım arkadaşlar ama bayağı bir uğraştım. Galiba dört saatimi falan aldı. Bayağı zor. Ama sonra Mortis kavradım. Burada Edgar var. <clears throat> Burada Edgar bize saldırıyor. Ve maalesef burada kazanamıyoruz galiba bu maçı. Pek bilmiyorum ya. <clears throat> Aynen kazanamıyoruz bu maçı ama diğer maçı var ya, ben diğer maçta yargı dağıtıyorum. Edgar'ı alıyorum. <clears throat> Burada çok sinirleniyorum. Hemen Edgar'a dalıyorum. Yardımsız Edgar'a dalıyorum. Ve Edgar'ı bir şekilde ve Edgar'ı öldürebiliyorum. Öldürüyorum. Bayağı iyi bu. Burada da Brock var. Burada takım burada takım çalışması yapıyoruz. Orada Daryl, orada ben sıkıştırıyorum Brock'u. Oradan Daryl vuruyor. Yani Brock oradan kaçsa kazanır mıydı? Pek zannetmiyorum ya. Kazanamazdı. Burada gene Mortis, burada gene Edgar'a dalıyorum ve bir şekilde burada gene Edgar'a dalıyorum ve gene kesiyorum. Bayağı iyi değil mi ya hocam? Dur dur şurayı tekrar bir izlerim abi. Çünkü bayağı iyi orası bak. <clears throat> Bak bak bak. Edgar'a o kadar sinirlendim ki Edgar'ı öldürdüm. Mortis zaten Edgar'ı öldürüyor. Öldürebiliyor yani. Her karakteri öldürebiliyor. Taktiksel oynarsan abi. Evet. Kalkanlı öldürdüm bu arada acı. Bayağı iyiydi bu. Burada Brock var. Brock'u sıkıştırıyoruz işte. Tik oradan vuruyor. İşte böyle bitiyor. Diğer maça geçelim hemen. Hiç zaman kaybetmeden. Evet, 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 evet.
Ha bu. <clears throat> Bu maç. Bu maçta pek bir hüner sergileyemiyorum galiba. Pek anlayamadım bu maçı. Ama da bom çek. Burada Mortis pusuyor. Bak Mortis orada tiki kesmeye giderken ben orada hemen yardım edeceğim şimdi hatırladığım kadarıyla. Ben burada Bea'yi öldürüyorum. Ben burada Bea'yi öldürüyorum. Evet, Bea geberdi. Burada Emz var. Emz, Emz'i burada gebertiyorum yine. Burada yine Emz'i öldürüyorum. Ama takım çalışması yaparak oradan tik vuruyor. Daryl oradan sıkıştırıyor. Ben de son hamleyi buradan vurup öldürebiliyorum Emz'i. Öldürüyorum yani Emz'i. <clears throat> Mortis var, Bea var, Emz var. Evet. Bu ara hesaplaşma da kastım. Bunun hesaplaşma versiyonunu da yapabilirim isterseniz. Knockout'ta kasıp hesaplaşmayı gösterebilirim. <clears throat> Biraz hesaplaşma oynayıp onu gösterebilirim. Yalnız hesaplaşma bayağı bir oynadım ya. Neyse. Burada Emz ölüyor. Aynen. Diğer maça geçiyoruz hemen. Evet, bu var. <clears throat> Burada Poco ve Edgar bayağı iyi oynamaya başlıyor ilk roundda. Bence ben de iyi oynuyorum. Burada ben Edgar'ı kesiyorum. Edgar'ı öldürdüm burada. Burada da Tick'i öldürmeye çalışıyorum. Bayağı iyi oynadık biz burada. Oradan vuruyor. Ben de buradan aynen. Poco ile burada da takım çalışması yapıyoruz. Ve burada dikkat et, Edgar'ı gene öldüreceğim. Edgar oradan geliyor. Ben Edgar'ı burada öldüreceğim şimdi. Ve maç hızlı bitiyor burada. Bayağı hızlı bitirdik çünkü.
Sen benim gözümde bir muhabirden başka bir şey değilsin.
Sen önce ellerindeki kanı temizle.
Ha bu. Bu maç.
Başka bir şey değil. Senin ne farkın var? İşine geldiği gibi öldürüyorsun.
Bu maç bizi biraz zorladı. Galiba.
Bana bak. Ya anlaşmamıza uyarsın ya da ben kendi bildiğim yoluma giderim.
Evet, buradan win almıştık. Win.
Ben izin vermediğim sürece hiçbir yere gidemezsin.
Burada Poco öldürdü. Ben oradan sıkıştırıp Poco sıkıştırıyordu. Ben de oradan vurup gebertebiliyordum Leon'u.
Kadın silahlarla, bombalarla uğraşıyor.
Bak orada sıkıştırdı.
Ben orada değilim de.
Sonra ben buradan vuruyorum ve orada, oraya sektiriyorum.
Başçavuşun bombayı
Sonra buraya sektiriyorum.
Ali Yüzbaşı'nın telefonu.
Buna hareket olsun diye denemedim bu arada. <clears throat> İsabet olsun diye de değil. Canım denemek istedim. Ve kombomuz da iyiydi yani. Poco, Poco, Edgar, Mortis bence bayağı iyi bir kombo. Burada Leon bizi sıkıştırmaya çalışıyor Dynamike ile beraber. Piper oradan Poco'yu darlıyor. Buradan Leon beni darlıyor. Burada bir şekilde geberiyorum, ölüyorum. Ama galiba diğer round öldürebiliyoruz.
Bizim karargâha
Böyle bir şey olmuştu ha. Bir dakika lan, ben yenilgiye mi bakıyorum yoksa zafere mi? Ben size zaferi gösterecektim değil mi? Ha tamam tamam.
Gidin Süleyman'ın yanında ben.
Biz burada kazanıyoruz. Aynen. Kazanıyoruz biz burada.
Sen de olmasan. Abi sağ olasın ya. Biz olmamız.
Edgar niye Piper'a dalıyor falan filan dedim burada. Burada da Piper'ı ben öldürüp aynen kazanıyorum, doğru. Kazanıyoruz. Bayağı iyiydi bu. <clears throat> Bu arada kombomuz bayağı iyi yani. Bir de bunu izleyelim. Bu da bayağı iyiydi bu arada.
İşleri bu hale ne kadar iyi alabilirsem o kadar iyiyim Büşra, sağ ol. Merak etme. Tamamdır. İrtibatı koparmayalım Büşra, sağ ol.
Burada Crow bizi darlıyordu. Mortis'i ben burada öldürüyordum. Çünkü sürekli tike gidiyor. Salak gibi. Ama Mortis beni burada öldürüyor. Brock bizi burada darlıyor. <clears throat>
Komutanım.
Nedir sorun?
Arabada talimat verdi. Pasaportçunun yanında şimdi.
Vesikalık gibi pasaport. Herifler kurmuş tezgahı. Ne yapalım? Alalım mı şu çakçı işten sonra?
Yok, alırsa kullanırlar. Böyle uzaktan daha iyi.
Burada bayağı iyi oynuyoruz biz.
Yok ya.
<clears throat> Brock. Ben burada Brock'u çat diye hemen kesebiliyorum.
Ne öyle takip takip ne?
Buradan vurup kesmiştim.
Sen Novak'a sakin olabilirim diye düşün. Yalnız dikkatli ol. Bu adamlar
Burada şeyi öldüremiyorum. Mortis'i, çünkü ultisi var.
Selim burada karargâh alınıyor.
Ve burada güzel oynamıştı. Ultisi vardı. Ondan öldüremedim. Burada bizi çok darladılar. Galiba bu roundu kaybettik ya. Bu round çok zordu çünkü. Biz bu roundu kazanıyoruz aynen.
Acele et.
Aynen burada gene öldürmüşüm. Mortis'i öldürmem iyi olmuş. Öldürebilmem. Buradan da gidip kesiyorum bro. Aynen ben kesiyorum burada bro. Bayağı iyi yalnız bura.
İşlem tamam.
Bir de bu var.
Güneşlenme bitti mi? Eve gider gitmez karargaha mail atarsın. Farklı bir I P ile ama unutma.
Burada da win alıyoruz.
Senin eli kanlı bir muhbirle işbirliği yaptığını ifşa edecek değilim.
İyi. Bütün aşamaları yaz. İstihbarat bütün aşamaları eksiksiz bilsin.
Burada Belle'yi vuruyor.
Emredersiniz Ali Yüzbaşı.
Burada Belli vuruyor Brock.
Hala benden şüphe ediyorsun.
Burada ben Spike'ı öldürüyorum galiba. Ben öldürüyorum galiba. Ben burada Spike'ı on seviye zannediyordum. <clears throat> Ama on bir çıkıyor. Ama on bir çıkıyor.
Moda'da füze rampalarını imha ederseniz füzenin hedefini vurması imkansız.
Bayağı iyi.
Bütün mesele Novak'ın kimliğini nasıl bulacaksınız?
Merak etme, orası bende. Novak kendi götürecek beni oraya.
Hı? Nasıl olacak bu?
Burada bu pini atıyorum. En sevdiğim pini atıyorum burada.
Hadi gel. Şu cesetleri de alalım oraya.
Attım zaten orada. Şimdi Piper da burada. Ben sıkıştırıp gebertiyordum galiba.
Sabah merak etme.
Yanlış mı anlıyorum? Yanlış mı hatırlıyorum? Aynen ben gebertmiyormuşum. Ama ben sıkıştırıyormuşum orada Piper'ı. Yok lan yok yok, bunu izlemeye bile gerek yok. Çık çık, bunu izlemeyeceğim.
Bunu izleyeceğim.
Merhabalar. Hepinize hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk. Uzun süredir görüşemiyoruz ama emin olun beklediğinize değecek.
Burada Spike bizi darladı, çok darladı. Fena darladı Spike. Bir şekilde kazandık.
Bu kamyon Orta Doğu'daki altı yüz yıllık bir Şii camiine Cuma namazı çıkışı gidecek. Kalabalığın tam arasına doğru ilerleyecek. Ve sonra içine önceden yerleştirdiğimiz bir ton patlayıcıyla birlikte patlayacak. Camiden çıkan kimse hayatta kalmayacak.
Kapatayım mı oğlum?
Burada Squeak'i darlıyorum ve gebertiyorum. Bayağı iyi oldu bu.
Bu gencin adı Amare Bakar.
Çat diye kesiyorum.
Fransa'da kimya mühendisliği okuyor.
Bir saniye ve
Son derece zeki ve çalışkan bir çocuk. Herkes onu dinin bütün birisi olarak tanıyor.
ve artık burada yedi yüz iki kupa oluyoruz.
Onların amacı İslam ülkesine ama gel gör ki hayatını radikalleştirmiş.
Bayağı iyi. Normalde yedi yüz on olmuştum da işte bitti o.
Ama biz öyle gösteriyoruz.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın.
Ama derinlikesinde Ammar'ın kim
Görüşürüz. Bay bay.